Zamanın ruhunun edebi okumaları ağırlıklı olarak romana ve düz yazı türlerine doğru yönlendirdiği bir dönemde Hilmi Yavuz, şiiri teorik okumalarla yeniden gündeme taşıyor. Geçmiş ve günümüz şiirinin biçim ve imgelem açısından ele alındığı metinlerin yanı sıra diğer sanat ve sosyal bilim dallarına ilişkin anekdotlar da Yavuz'un engin birikiminden süzülerek sayfalara yansıyor. Şiir ve poetika, okuma biçimleri, dil felsefesi odaklı metinlerle birlikte sinema, heykel, müzik, fotoğraf ve resim, sanat temalı yazıların ana başlıklarını oluşturuyor. Yahya Kemal, Sezai Karakoç, Ahmet Hamdi Tanpınar, Mevlana Celaleddin Rumi, Behçet Necatigil, Hölderlin gibi sayısız yazar, şair ve dünürün eserlerini dikkati çekerken Yunus Emre, Mozart, Cinuçen Tanrıkorur, Kamil Fırat, Rahmi Aksungur gibi birçok sanatçının dünyasına açılan kapıları da aralıyor.